Tersane, tekne imal ve çekek yeri hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Söz konusu yönetmelik değişikliğiyle kısmi işletme izni belgesi almış olan mevcut tesislerin belge geçerlilik süresiyle mevcut yüzer havuzlar için alınmış olan yüzer havuz işletme izni belgesi süresi otuz bir Aralık iki bin on yedi tarihine uzatıldı. Asker ve polis tesisleri hariç on üç Şubat iki bin dokuz tarihinden önce faaliyette bulunan kapsam dışı tesislerin ilgili kurumlarından alınmış veya alınacak faaliyet konusuna uygun iş yeri açma ve çalışma ruhsatı veya faaliyet izni gibi belgelerini otuz bir Aralık iki bin on yedi tarihine kadar idareye ibraz etmesi gerekiyor.